Stratejist Doktor Erol Mütercimler YouTube kanalında İYİ Parti Merkez Yürütme Kurulu'nda Meral Akşener'in partisinin Cumhurbaşkanı adayı olarak C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu gösterdiğini iddia etti. Mütercimler Akşener'in parti M Y K'sında Kılıçdaroğlu benim İYİ Parti adına Cumhurbaşkanı adayımdır. Eğer bunu onaylamıyorsanız o zaman beni parti dışına koymalısınız dediğini de öne sürdü. Mütercimler Akşener'in İYİ Parti Başkanlık Divanı'nda yaptığı değişikliklerin Kılıçdaroğlu'nu aday olarak göstermesinde etkili olduğu konusunda görüşlerini bildirdi. Diğer yandansa Avrasya Araştırma'nın sahibi Kemal Özkiraz, Cumhurbaşkanlığı seçimlerine ilişkin dikkat çeken bir analiz yaptı. Özkiraz, yaptıkları farklı anketlerde Mansur Yavaş'ın C H P dışındaki farklı kesimlerden oy alabildiğini ifade etti. Özkiraz, İmamoğlu ve Kılıçdaroğlu'na A K P yandaşı medya tarafından klasik C H P'li imajı oluşturulduğunu ve bu nedenle o iki ismin A K P tabanında çok fazla karşılığının bulunmadığını belirtti. Ancak Yavaş'ın durumunun farklı olduğunun altını çizdi. Kemal Özkiraz, A K P'nin kendi yaptırdığı anketlerde dahi Yavaş'ın çok sayıda A K P ve M H P seçmeninden oy alabileceğini kaydetti. Ortaya Yavaş Erdoğan'ı eze eze yenecek tablosunun çıktığını belirtti. Bu nedenle de A K P kurmayları tarafından Yavaş'ın güçlü bir rakip olarak ön plana çıktığını söyledi.